Afrika'yı tek bayrak, tek para, tek lider altında birleştirmek isteyen birini düşünün. Ve bu hayalin gerçekleşmesine en çok yaklaşan o kişi Muammer Kaddafi. Afrika yirminci yüzyıl içerisinde sömürgeci güçlerden kurtulurken kıtada elliden fazla bağımsız devlet doğdu. Ancak sömürgeci güçler çekilirken kıtayı kendilerine bağımlı halde bıraktılar. Bu devletlerin çoğu sömürgeci güçler tarafından çizilen sınırlarla, etnik olarak bölünmüş yapılarla, ekonomik olarak dışa bağlı haliyle yine sömürgeci güçlere bağımlı kaldı. Kaddafi, Afrika'nın bu parçalanmış halini Afrika'yı Batı'nın kuklası haline getiren sistem olarak tanımlıyordu. Muammer Kaddafi'nin Afrika'yı birleştirme politikası onun bin dokuz yüz altmış dokuzda Libya'da darbe ile iktidara gelmesinden iki bin on birdeki ölümüne kadar izlediği en önemli ve en tutkulu dış politika hedeflerinden biriydi. Muammer Kaddafi gençlik yıllarından itibaren sömürgecilik karşıtı fikirlere ilgi duydu. Cemal Abdülnasır yönetimindeki Mısır, Arap sosyalizmi ve Arap milliyetçiliği bağlamında Libya'yı derinden etkiledi. Kaddafi de henüz çocuk yaşta Cemal Abdülnasır'ın antikapitalist, anti-emperyalist ve Arap sosyalizmi fikirlerini benimsedi. Kaddafi yönetimini eline alır almaz başkenti Bingazi'den Trablusgarp'a taşıdı. Ardından İtalyanlar başta olmak üzere tüm yabancılara ait araziler kamulaştırıldı. Ülkeye yerleşmiş olan İtalyanlar İtalya'ya geri gönderildi. bin dokuz yüz yetmiş yılında ülkedeki Amerikan ve İngiliz üslerini kapattı. Kaddafi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ise Libya petrollerini millileştirdi. Kaddafi bir Arap Birliği'nin kurulmasını istiyordu. Mısır, Suriye ve Tunus ile birlik girişimleri yaptı ancak hepsi başarısız oldu. Suudi Arabistan ile ideolojik ve siyasi çatışmalar yaşadı. bin dokuz yüz yetmişlerin sonuna doğru özellikle Mısır'ın İsrail ile Camp David Sözleşmesi yapması ve İsrail'i tanımasından sonra Arap dünyasından uzaklaştı. Yüzünü Afrika'ya döndü. Kaddafi, Arap liderlere olan güvenini kaybetmişti. Ona göre Araplar bölünmüştü ama Afrikalılar hala sömürge güçlerine karşı birleşebilirdi. Kaddafi gözünü Afrika'ya çevirdikten sonra hedefini koydu. Afrika Birleşik Devleti'ni kurmalıyız. bin dokuz yüz seksen iki yılında Kaddafi, Araplar bölünmüş ve parçalanmış, Afrikalılar ise sömürgeye karşı direnişi hatırlatır diyerek tamamen Arap ülkelerinden ümidini kestiğini gösterdi.
Muammer Kaddafi, Batı sömürgeciliğine karşı bir duruş sergileyen Pan-Afrikanizm düşüncesini benimsedi. Bu ideolojiye göre Afrika ülkeleri siyasi ve ekonomik olarak birleşmeli, ortak bir savunma ve para sistemi oluşturmalıydı. Kaddafi, Gana'nın sömürgeci karşıtı siyasetçisi olan Kwame Nkrumah gibi Pan-Afrika öncülerinden ilham aldı. Kaddafi kendisini Afrika'nın rehberi olarak görüyordu. Muammer Kaddafi, Afrika kıtasının batılı sömürgecilerden ancak birleşerek kurtulabileceğini defalarca tekrar etti. Bağlantısızlar Hareketi ve Üçüncü Dünya Dayanışması onun dünya görüşünü şekillendirdi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki bir konuşmasında Kaddafi, "Afrika Avrupalıların çizdiği sınırlara mahkum olmamalı, biz bir milletiz" diyordu. bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda Avrupa kıtasındaki meydana gelen terör eylemlerini Kaddafi'nin desteklediği iddiası gündeme geldi. bin dokuz yüz seksen sekizde İskoçya'da iki yüz yetmiş kişinin hayatını kaybettiği Lockerbie kasabası üzerinde düşen bir uçağın bombalanmasında rol oynaması, Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz doksan ikide Libya'ya yaptırımlar uygulamasına yol açtı. Batı dünyasıyla olan ilişkilerin gerilmesi Libya'yı kamuoyunda terör devleti suçlamasıyla karşı karşıya bıraktı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Birleşmiş Milletler ilk defa bir ülkeyi terörizme doğrudan destek vermekte suçlayarak Libya'ya uygulanan ambargoyu genişletti. Sovyetler Birliği gibi önemli müttefikini kaybeden Libya'nın Arap dünyasıyla olan ilişkileri de etkilendi. Çok az ülke Libya'nın yanında yer aldı. Müslüman ülkeler Birleşmiş Milletler kararlarına uyacaklarını açıklamışlar ve Libya ile olan ilişkilerini askıya almışlardır. Muammer Kaddafi Afrika'da Avrupa Birliği benzeri bir yapı kurmak istiyordu. Amacı ortak Afrika ordusu, ortak para birimi, altın dinar, ortak pasaport, ortak ulaşım ve altyapı ağı ve Batı'ya karşı birleşmiş bir siyasi blok kurmaktı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kaddafi, Cezayir'de düzenlenen Afrika Birliği Örgütü'nün yıllık zirvesinde sahneye çıktı ve Afrika'nın birleşme zamanının geldiğini ilan etti. Kaddafi aynı yıl memleketi Sirte'de de Afrika liderlerini topladı. Sirte bildirgesiyle Afrika Birliği'nin temelleri Kaddafi'nin ülkesinde atıldı. Kaddafi Sirte'de sınırları olmayan bir Afrika Birleşik Devletleri vizyonunu ortaya koydu. iki bin bir Abuja zirvesinde Afrika Birliği'nin kurumsal yapıları oluşturuldu. Kaddafi'nin en büyük başarısı da Afrika Birliği'nin en önemli mimarlarından biri olmasıdır. iki bin bir yılında kendisine Afrika'nın oğlu lakabı verildi. Afrika için yaptığı çalışmalardan dolayı Afrikalı liderler tarafından her zaman takdirle karşılandı. iki bin iki yılında Güney Afrika'da dünyaya duyurulan Afrika Birliği, Avrupa Birliği'ne benzer bir kıtasal birlik modeli olarak tasarlandı. Kaddafi, Afrika Birliği'nin lideri gibi hareket etmeye başlamıştı. Libya'da bu birlik için diplomatik merkezler de kuruldu.
Ama asıl bomba Kaddafi'nin ekonomik planıydı. Kaddafi'ye göre Afrika'da dolar veya avro yerine altınla ticaret yapılmalıydı. Libya'nın büyük altın rezervlerini kullanarak altın dinar adını verdiği para birimiyle kıta ekonomisini bağımsız hale getirmek istiyordu. Petrol ve doğal kaynak ticaretinin artık A B D doları yerine altın karşılığında yapılması gerektiğini savundu. Abuja'da Afrika Merkez Bankası, Kamerun'da Afrika Yatırım Bankası, Libya'da ise Afrika Para Fonu'nun kurulmasını önerdi. Kaddafi'nin amacı I M F ve Dünya Bankası gibi batılı finansal kurumlara olan bağlılığı azaltmaktı. Kaddafi ayrıca kıtanın kalkınması için ulaşım projeleri de önerdi. Bunlar Kuzey Afrika'dan Sahra Altı Afrika'ya giden Pan-Afrika Karayolu, enerji paylaşımı için Afrika Elektrik Ağı ve Sahra Altı ülkelere doğrudan petrol sağlamak için boru hatları bunlardan bazılarıydı. iki bin beş yılında yapılan Afrika Birliği Zirvesi'ni ülkesi Libya'da düzenledi. Burada Afrika Birleşik Devletleri Afrika'nın umududur sloganıyla Afrika'nın birleşmesi çağrısını yineledi. Mali'den Sudan'a kadar pek çok ülkedeki liderler de bu fikri benimsedi. Altın Dinar projesi özellikle Fransa'nın frangını kullanan Afrika ülkeleri üzerindeki ekonomik kontrolü tehdit ediyordu. Çünkü Batı Afrika'daki on dört ülke hala Fransız frangını kullanıyordu. Kaddafi, Birleşik Afrika hayali için sadece konuşmadı. Askeri müdahaleler ile kıtada etkili olmaya çalıştı. Afrika'daki iç savaşlara doğrudan müdahil oldu. Çad'da defalarca askeri müdahalede bulundu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında Fransa ile ciddi bir vekalet savaşı yaşadı. Liberya'da isyancı liderleri destekledi. Sudan'da Arap milis gruplarına destek verdi. Sierra Leone ve Liberya'da Charles Taylor gibi isyancı liderlere destek verdi. Uganda'da da kendi işbirlikçilerini destekliyordu. Orta Afrika Cumhuriyeti'nde ise Bozize'ye destek vererek ülkede iktidar değişikliğini sağladı. iki bin dokuz yılına gelindiğinde ise Kaddafi Afrika Birliği Başkanı seçildi. Kıta genelinde on beşten fazla ülkeye yüz milyonlarca dolar para akıttı. Afrikalı liderlere maddi yardım sağladı. Onların seçim kampanyalarına finansal katkı sundu. Ülkelere bu müdahalesi sebebiyle kimi zaman istikrar bozucu olarak anıldı. Destek verdiği ülkelerde camiler, yollar, okullar ve televizyon kanallarını finanse etti. iki bin sekiz yılında Gana'da yapılan Afrika Birliği zirvesinde toplanan iki yüz kabile reisi ona Afrika Krallarının Kralı unvanını verdi. Bu sembolik hareket Kaddafi'nin kıta lideri olmak istediğini açıkça ortaya koyuyordu.
Afrika liderlerini zaman zaman başkentine çağırarak zirveler düzenledi. Kaddafi'nin Yeşil Kitap adlı siyasi manifestosu kitabına gelecek olursak bu kitap Libya'da okutulması zorunlu bir kitaptı. Ayrıca Afrika kıtasında pek çok üniversitede de okutuldu. Kitapta halk komiteleri eliyle doğrudan demokrasi, özel mülkiyetin sınırlandırılması, kadının toplumdaki yeri ve Batı demokrasisinin eleştirisi gibi konular vardı. Kaddafi'nin Afrika'daki ekonomik ve politik olarak birleştirme girişimleri özellikle Amerika, İngiltere ve Fransa gibi ülkeler tarafından tehlikeli bulundu. iki bin on bir yılına gelindiğinde başlayan Arap Baharı Libya'ya da sıçradı. Halk ayaklanması kısa sürede iç savaşa dönüştü. Yıllardır Kaddafi rejimini başıbozuk devlet olarak niteleyen Batı, diğer Avrupa coğrafyalarında hiç uygulamadığı bir yönteme başvurarak Birleşmiş Milletler ve NATO'yu devreye soktu. Libya'daki gösteriler A B D önderliğindeki batılı güçlere Kaddafi'nin devrilmesi için aradığı fırsatı vermişti. NATO Libya'ya müdahale etti. Kaddafi Sirte kentinde yakalandı ve öldürüldü. Onunla birlikte Altın Dinar, Afrika Ordusu ve Birleşik Kıta hayali de sona eriyordu. Muammer Kaddafi'nin Afrika'yı birleştirme politikası sömürgeciliğe karşı çıkan, Afrika'nın ekonomik bağımsızlığını hedefleyen ve Afrikalı kimliğini öne çıkaran bir projeydi. Kaddafi, Afrika tarihinde Birleşik Kıta hayalini en çok zorlayan ve en çok yaklaşan lider olarak hafızalara kazındı. Bugün Afrika hala parçalanmış, diken üzerinde, ekonomik olarak dışa bağımlı ülkelerden ibaret. Afrika Birliği isim olarak var ama etkinliği oldukça zayıf. Onun ölümünden sonra Afrika Birliği'nin politik gücü azaldı. Kıta, Batı ve Çin'in rekabet alanı içerisine girdi. Kaddafi, Batı'ya kafa tutan, Batı'nın hoşlanmadığı bir liderdi. Afrika için çok farklı fikirler yaymaya çalışması hayatına mal olmuştu. Kaddafi'nin fikirleri ise bugün de hala çok tartışmalı. Sizce Kaddafi Afrika'ya zarar veren bir diktatör müydü yoksa Afrika için Batı'ya karşı son direnişi mi göstermişti? Yorumlarda görüşlerinizi yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.